Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Harran'da gece gündüz demeden uykularımızı haram etmişiz. Çoluk çocuğumuzu, eşimizi bırakmışız, sizler için çalışıyoruz. Her birinizin çocuğunun, ailesinin, Harran'da yaşayan her vatandaşın günahı benim boynuma. Benim başarım, sizlerin başarısı, Harranlıların başarısı. Biz bu yola çıkarken dedik ki bütün duvarları yıkacağız. Harran'da sadece hizmet için var olacağız. Sizler evinize ekmek götürün. Çoluk çocuğunuza bakın. Cebinizde paranız olsun. Mutlu olun. Harran'a hizmet etmek için ha bu göz kapaklarımı kapatmıyorum. Vatandaşlarla ilgili iletişiminiz çok önemli arkadaşlar. Bakın. Ben benden önceki başkanlara benzemem. Çünkü ben Allah'ın gücüne, kudretine inanan bir insanım. Milletin gücüyle geldim. Belki aranızda, içinizde belki %50 bana oy vermeyen vatandaş var. Ama ben bugüne kadar hiç ayrım yapmadım. Demedim ki bu adam bana oy verdi, şöyle olsun, böyle olsun. Hiç ayırmam ben. Benim için Harran'daki yaşayan 100.000 kişi aynıdır. Ona göre çalışıyorum. Her biriniz bir Mahmut Özyavuz olacaksınız. Her biriniz belediye başkanı sorumluluğuyla çalışacaksınız. Siz biliyor muydunuz Harran'ın şu anda en büyük çiftçisi benim. Benim paraya ihtiyacım var mı? Yok. Benim şana şöhrete de ihtiyacım yok. O insanların yaralarına merhem olmak için buraları araç olarak kullanıyoruz. Belediye benim için bir araçtır. Niye? Sizin sorunlarınızı, problemlerinizi çözmek için. Niye? Ben çünkü kendimi size, halka, millete adamışım. Onun için bunun bilincinde olun, ona göre çalışın. Sizden rica ediyorum. Mesai mefhumu yok belediyede. Belediyede mesai mefhumu olmaz. Burası hizmet kapısı. Milletin kapısı. Burada gece gündüz demeden çalışacaksınız. Araç gereçlerle ilgili nasıl ki babanızın kendi arabanızı nasıl kullanıyorsunuz? Devletin aracını da o şekilde kullanın.
Bakın ben 2,5 yıldır belediye başkanıyım. Daha arabama 1 litre belediyenin benzininden benzin koymadım. Tamam mı? O şekilde. Daha cebime maaşımı koymadım. Maaş yattığı gün fakir fukaraya dağıtıyorum. Benim paraya ihtiyacım yok. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Harran Belediyesi'nin şu anda aylık geliri kişi başına 100 bin nüfuslu Harran ilçesinde 24 lira kişi başı. 2,5 trilyon bize gelen para. Bu paranın %50'sini 60'ını sizlere veriyoruz. Diğeriyle halka hizmet etmeye çalışıyoruz. 2 yılda toplamda 60 milyon para almışız. 60 milyonun 40'ını size vermişiz. 20 milyonla iş yapmaya çalışıyoruz. Ha ne yaptık? 20 milyonluk iş mi yaptık? Hayır. 200 milyonluk iş yaptık. 200 milyon. Bunu kişisel beceriyle, bakanlıkları harekete geçirerek 200 milyona çıkarmışız. Nedir bu? Bu bizim eforumuzla, enerjimizle alakalı bir şey. Sizi de aynı enerjiye davet ediyorum. O şekilde çalışmanızı istiyorum. Biz şu anda Harran'da, kırsalda, köy içlerinde 150 kilometre asfalt yaptık. 600 bin metrekare köy içlerinde, kırsalda parke taşı döşedik. Bakın görüyorsunuz, Harran'ın çehresini değiştirdik. Bir kere bu belediye binasını hayal edebilir miydiniz? Bir kere o girişteki araç parkını kimse hayal edebilir miydi? Edemezdi. 30 yılda geçse bunu kimse yapamazdı, emin olun. Bunları Allah'ın izniyle, milletin gücüyle, çünkü biz gücümüzü milletten alıyoruz. Milletin gücüyle biz yaptık, biz başardık. Yaptık, yapmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.